Garip. Bu kadar büyük kutu nereden geldi? Ben hiçbir şey sipariş etmedim kızlar, ya siz? Ben de bir şey sipariş etmedim. Belki Samantha yaptı. Ben mi? Hayır, kesinlikle ben değilim. Eğer kimse sipariş vermediyse ama bize geldiyse o zaman demek bu bizim için bir hediye. Vay canına, bu bir çikolata çeşmesi. Çikolatalı mı? O zaman evet, bu benim siparişim. Onu bana verin. Daha neler? Artık yalan söylemenin bir faydası yok. Bu benim aldığım şey. Hayır, çeşme benim. Açılın buradan. Sessiz olun. Durun. En azından bir saniye bağırmayın ve küfür etmeyin. Anlaşılmazlığı nasıl çözeceğimi biliyorum. Challenge hanginizin ödülü alacağını anlamaya yardımcı olacak. Sanatçılar mücadelesine hoş geldiniz. İçinizden. Bu iyi bir fikir. İçinizden onu en iyi çizen kişi çikolata çeşmesini alacak. Herkes aynı fikirdeyse başlama zamanı. Ama unutmayın, elleriniz olmadan çizmelisiniz. Bu zor bir kural. Eğer her şey açıksa o zaman zamanınız başladı. Hadi bakalım. Birinciye cebimde olduğundan eminim. Neden bu aptallara rekabet edeyim ki? Bunları kim söylüyor? İçimden bir ses bana çikolata çeşmesini benim elde edeceğimi söylüyor. Daha neler? O benim olacak. Gerçi şu ana kadar olanlardan pek hoşlanmıyorum. Belki sadece taktiklerimi değiştirmeliyim. Bir kalemle çizmenin çok daha uygun olacağını düşünmüyorum. Evet. Bu kalemle çok iyi oluyor.
What?
Evet, kalem. Ben de onunla çizeceğim. Kalemi açamıyorsun bile. Bu hiç komik değil. Ne olacak? Dahası başkalarının çizimleri çok havalı. Tamam, sorun değil. Eğer güzelce çizemiyorsam başkalarının da başyapıtlarını mahvedebilirim. Sanırım kalem bana yardımcı olacak. Ne yaptın? Senin yüzünden tüm resmim mahvoldu. Evet, bu çok şanssızlık. Sen neden gülüyorsun? Seni de mahvedebilirim. Ayrıca senin çizimin hiç iyi değil. Onu da mahvedeceğim. Samantha'ya nasıl güleceğini bileceksin. Hayır, dur, yapma. Chelsea, sen neden seviniyorsun? Senin çizimini de hemen mahvedeceğim. Yapma lütfen.
Stop.
Kızlar, zamanınız doldu. Resimleri gösterin. Of, iyice bozamadım Chelsea'nin resmini. Bakalım sizde ne var orada? Böyle bu ne? Çeşme gibi değil, bir çeşit leke gibi. Samantha, senin çizmin de pek iyi değil. Neden hiç uğraşmadınız? Benimki nasıl? O diğerlerinden daha iyi.
Okay.
Ama ben daha renkli ve daha güzel şey görmüştüm. Tamam, diğerleri daha da kötü olduğuna göre Chelsea kazanıyor. Yaşasın, en iyisini yaptım. Bu yüzden bu ödülü ben hak ettim. Çikolatayı tek başına içebileceğini mi düşünüyorsun? Yanılıyorsun. Bunu biz de yapabiliriz. Bunun için özel tüplerimiz var. Ne kadar lezzetli. Hey, çikolata nerede? Sen bizim arkadaşımızsın. İşte sen de bizimle paylaştın. Hırsızlar. Bir sonraki tura hazır mısınız? Bu sefer ödülünüz daha da havalı olacak. Bakın ne kadar sevimli bir köpek. Evet, çok tatlı. Ve çok fazla yemek yedi. Bu yüzden iyice tuvalete gitti. Ve ödülünüz bu güzel kakao olacak. Kim daha iyi çizerse onu o alır. Bol şans dilerim ve zamanınız başladı. Ben kaka istemiyorum. Sadece bir şey çizmem gerekiyor ama kaka değil. Hayatımın en kötü resmini çekmeliyim. Tabii. Ayağınızla çizmekten daha kötü bir şey yok. Koku için hemen özür dilerim. Bu ne? Bu nükleer savaş başladı mı? Bu koku nereden geliyor? Sadece benim ayağım. Herkes kesinlikle havalı bir şey çizecek. Ben de kağıt üzerine kalemi süreceğim. Böyle beni göremeyecekler. Ve bok da olmayacak. Kahretsin, kahverengi keçeli kalemini kaybettim. Acilen bir yenisine ihtiyacım var. Elimden bir şeyler düşüyor. Dikkatli olmalıyım. Acaba diğerleri ne çizdi?
What?
Evet, zamanınız sona erdi. Sanatlarınızı gösterin. Bitti mi? Yaşasın, çizimi göstermeye hazırım. Chelsea, senden daha fazlasını bekliyordum. Vay canına Samantha, sen çok zekisin. Çok güzel bir çizmin var. Mary, sen neden uyuyorsun? Ben uyumuyorum. İşte çizimim. Bu gerçekten gerçek bir bok. Yani ödülü sen alıyorsun. Mary'i kutluyoruz. Bu bok mu? Kurallara göre onu yemelisin. Öyle mi? Ama aniden şanslıyım ve bunun sadece çikolata olduğu ortaya çıkar.
Iy, yedi onu. Sizsiniz siz kaka. Bu gerçek bir kurabiye ve kek. İstiyor musunuz denemek? Çok lezzetli. Kızlar, bir sonraki savaşa hazır mısınız? Bu sefer bu sevimli kedi yavrusu için savaşacaksınız. Ne kadar küçük ve çok yumuşak. Eğer onu çok havalı çizerseniz o zaman sizin olur. Bu sefer boya kalemiyle çizmelisiniz. Ve yüzünüzde size sadece şans dileyebilirim. Zaman başladı. Gerçek şu ki kendim çok tatlı bir kediye benziyorsam neden kağıda bir şey çizeyim? Sadece yüzünüzde birkaç ayrıntı ekleyeceğim. Ben de bir kediye benziyorum ya. Ve ben herkesten daha iyi boyuyorum. İstediğiniz kadar acı çekebilirsiniz. Ve aynayı almayı düşünen tek kişi benim. Onsuz kesinlikle iyi bir şey çizemeyeceksiniz. Dahası aynı kurallara karşı değil.
Yes!
Zafer kesinlikle cebimde. Chelsea'nin nasıl çizeceğini hiç bilmiyor ama Mary... Vay canına. Aynayı kullanmak kurallara aykırı. Ne kadar utanmıyorsun. Bak Chelsea, bu küstahlığı görüyor musun? Evet, bu adil değil. Mary'e ders vermeliyiz. Hadi makyajını yıkayalım. Mary, hazır mısınız duş almaya? O zaman al. Hayır, bunu neden yaptınız? Tüylü bir kediye hediye olarak alabilirdim. Kesinlikle kedicik. Eğer Samantha güzel görünüyorsa o zaman benim için bir yavru kedi görmeyeceğim. Onun makyajını da bozmalıyım. Samantha, boyan lekelendi. Nerede? Söyle bana, düzelteceğim. Sana yardım edeceğim. Benim için zor değil. İşte böyle. Şimdi harika. Ay, çok teşekkürler. Kızlar, yüzlerinizi gösterin. Kimin ne yaptığını göreceğiz. Mary, yine denemedim bile. Bu korkunç şeyi kedi görmemeli. Samantha, kedinin neye benzediği gördün mü hiç? Ayrıca burada bir korsan var. Korsan mı? Hangi korsan? Seni Chelsea. Sana öğrettim ama şimdi sunum yapan kişi makyajımı takdir edecek. Evet, yine Chelsea'ye zafer vermek zorunda kalacağım çünkü diğerlerinin durumu daha da kötü. Yaşasın, şimdi bu çocuk benim. Oh, apçi. Sanırım kedilere karşı çocukluk alerjim geri döndü. Apçi. Pekala, pekala, büyütülecek bir şey yok. Şimdi bu yavru kedi benim olacak. Benim ve Mary'nin. Hayır, o benim. Kendini hiç gördün mü? Önce iyileş.
Geçen ödül bu kadar havalı olduğu için bundan hoşlanmayabilirsiniz. Balıklar için savaşacaksınız. Dahası bu sefer farklı soslarla çizmeniz gerekecek. Daha zor olacak ama bunu başaracaksınız. Tabii her şey harika olacak. Soslarla çizmek sadece eğlenceli değil, aynı zamanda lezzetli. Ne yapıyorsun? Çöpleri kendine sakla. Özür dilerim, bilerek yapmadım. Tamam, anlıyorum. Muhtemelen soslarla boyamak eğlencelidir. Çok parlaklar. Çok havalı görünüyor. Ketçapın kötü bir boya olmadığı ortaya çıktı.
Awesome!
Bence peynir sosu da oldukça parlak. Bu yüzden onun yardımıyla harika bir çizim yapabilirim.
Yes!
Çok çabuk bitti ama sorun değil. Hepsi çok parlak ve lezzetli görünüyorlar. Bu yüzden herhangi bir sos çizimde bana yardımcı olacak. Vay canına, soslara boyamayla bu kadar heyecan verici olduğunu hiç düşünmemiştim. Böyle. Lanet olsun, herkes çok havalı çiziyor. Benim de buna ihtiyacım var. Ben de güzel bir çizim istiyorum. Soslar çok güzel kokuyor. Muhtemelen tadı da çok güzel. Ne kadar lezzetli bir tat. Soslar kendi başlarına bu kadar havalıysa neden resim yapalım ki? Gerçekten mi? Bana öyle geliyor ki sadece sosları yemek garip biraz. Hiç de bile bu harika ve çok lezzetli. Harika ama yine de çizmek daha havalı. Oo, aptal kutular. Kahretsin. Tüm çizimi mahvettiler. Bana nasıl böyle tuzak kurabilirsiniz? Aptal çöp. Kahretsin. Bütün sosları yedim. Artık çizecek hiçbir şeyim yok. Ama korkacak bir şey yok. Sadece Samantha'dan bir resim çalabilirim. Zamanı sona erdi. Kimin neyi çizdiğinizi gösterin. Bakıyoruz. Ben de kendimi güzel bir çizim alacağım. Mary, bugün belki de senin günün değil. Çizmin çok güzel değil.
No.
Ama Chelsea'de daha çok iyi. İyi bir şey çıkardın.
Samantha sen ne iş yapıyordun? Oturup hiçbir şey yapmazsan balık olacağını düşünmüş müydün? Her neyse öyle değil. Tebrikler. Bir sürü balık olan Samantha. Hepsi Chelsea yüzünden. Bu kadar çiğ balık yemeyeceğim. Bir fikrim var. Eğer pişirebilirimse neden çiğ balık yiyorum? Bu harika bir fikir. Her zaman yanında bir brülör taşımam bir sebebi olmalı. Oh Chelsea üzgünüm. Sanırım sana da bir ışık geldi. Evet sana da çok yakışıyor. Hadi ama. Bir brülörün yardımıyla çirkin bir balığı lezzetli bir incileye dönüştürebiliriz. Ve bunu yapmak çok kolay. İşte bu. Bana afiyet olsun. Çok lezzetli. Öğrenelim. Vay canına, bu ne şans ama. Bunlar altın külçeler. Artık zenginiz. Aynen. Bekle, külçem çok güzel kokuyor. Belki de bu hiç altın değildir. Çikolata mı? Eğer öyleyse bana da ısırık versene. Hayır, çikolatalı külçemi kendim yiyeceğim. Kendi çikolatam var. Aynen, onu hemen yemeliyim. Hayır, bu gerçek altın. Sanırım onu kırılmış dişlerime harcayacağım. Saçmalama. Aslında dişleri nasıl sağaltacağımı biliyorum. O yüzden şimdi sana her şeyi kendim yerleştireceğim. Ağzını aç. Belki yapmasak. Nasıl yani gerek yok. Matkabı hazırladım bile. Şimdi her şeyi yapacağım. Altın külçen de işe yarayacak. Ver onu bana. Nasıl peki? Altından yapılmış dişler güzel mi? Çok havalı. Aferin bana. Harika bir fikrim var. 3 deyince kapakları açalım ama bakmayalım. Hadi gözlerimizi kapatalım. Saf ya kandı numarama. Aa, biber olamaz. Bırak onu Diana yesin. Bana daha lezzetli bir şeyler gerekiyor. 1, 2, 3 açıyoruz. Süper çikolatalı biberim var. Kahretsin, ben de gerçeği var. Yanmak istemiyorum. Ama zorundasın çünkü şanslısın. Ben de şanslıyım. <laughs> Bu lezzetli biberle çabucak başa çıkmalıyım. Bu çikolata çok iştah açıcı görünüyor. Bende çikolata, sende ise biber var. Ne kadar şanslıyım. Ben çok şanslıyım. Oley oley oley. Bana çikolata verebilir misin? Neden ki? Önünde böyle iştah açıcı bir biber var. Denesene. Muhtemelen çok acı.
Vay canına. Bu hiç acı değil. Ama içinde beni çikolata bekliyor. Garip. Eğer çikolatalı biberim varsa o zaman... Hayır. Ne oldu? Biberimin içinde çikolata var. Korkarım ki biberin gerçek. Ne? Olamaz. Aa, bana yardım edin, kurtarın. Yine de bugün şanslıyım. Biberden yanmam gerektiğini düşünmüştüm. Ama ben yandım. Bu haksızlık. Lütfen bana yardım et. Yoksa yanacağım. Yalvarıyorum. Söndür ateşi.
What?
Of tamam. Yanında bir bardak su var. Al. İşe yaradı mı?
Okay.
Sanırım. Ya hayır, işe yaramadı. Yine yanıyorum. Bu sefer daha da güçlü. Şimdi geliyorum. Biraz bekle. Seni beklerken bu ateşi kendim söndüreceğim. Şu su püskürenle. Geldim geldim. Özellikle senin için bir kova süt aldım. Hayır. Bunu neden yaptın ya? Bayağı oldu ateşi söndüreli. Şimdi her tarafım süt içinde.
Come on!
Popit mi? Garip bir ödül. Acaba kimde gerçek ve kimde ise çikolatalı? Ben de kesinlikle gerçeği, onunla oynayabilirim. Bu çok eğlenceli. Öyleyse ben de çikolatalı, onu çabucak yemeliyim. Ay çok acıtıyor. Hiç çikolatalı değil. Ha, aptal yüzünü görmeliydin. Aa, yemek nerede o zaman? Çikolata nerede?
What?
Bak senin de popetinde bir soru işareti var mı? Soru mu? Evet, işte burada. Tam bir düğmenin üzerinde. Hadi ona basmaya çalışalım. Belki o zaman lezzetli bir şey çıkar. Harika çikolata, kola. Bende gerçeği var. Bu da çok havalı. Aynen. Görünüşe göre ikimiz de şanslıyız. Ama önce ben kolamı deneyebilir miyim? Yine de çikolatadan kola oldukça nadir görülen bir şey.
Oh yeah.
Düşündüğümden bile daha lezzetli. Şişenin içinde ne var? Çikolata mı? Evet ama sadece sıvı. Sıvı ama yine de çok lezzetli. Şu an çikolatalı dişlerini görmeliydin.
What?
Ama tüm sıvı çikolatanı öylesine içmek sıkıcı bir şey. Ondan ilginç bir şey yapmak çok daha eğlenceli. Örneğin çikolatalı popit. İşte bunu anlıyorum, harika. Başaramayacaksın, bu olamaz yani. Öyle mi? Sanırım sen sadece beni kıskanıyorsun. Çünkü işte burada her şey hazır. Gözlerinin önünde bu çikolatalı popit oldu.
Çok lezzetli. Tadına bakmayacağın için üzgünüm. Hiç de üzülmedim. Kendim de lezzetli bir popet yapabilirim. Çok kolay.
Hmm.
Koladan bir popet yapamayacağımı mı düşünüyorsun? Yanılıyorsun. Bu şimdiye kadar en havalı popet olacak. Dahası kola çikolata kadar çabuk donabilir. İşte hazır. Ben de lezzetli bir popet aldım.
Ooh la la. Wow.
Sen onu alıp bana gösterene kadar sana inanmayacağım.
Hey!
Çok kolay. Sadece onu kalıptan çıkarıp gerekiyor. İşte nasıl çıkartacağım? Ay, sen ne yaptığını sanıyorsun? Neden vurdun ki? Bilerek yapmadım ki, kusura bakma. Kızma, baksana nasıl bir popet oldu. Vay canına, gerçekten lezzetli görünüyor. Deneyebilir miyim? Denemek mi? Tabii. Buna bayılacaksın. Sen benim yapışkan popetimi yalarken ben de çikolatalı popetini çabucak yiyeceğim. Baksana, haklıydım. Gerçekten çok lezzetli. Hoşuma gitti. Benimle paylaşmana sevindim kardeşim. Bana yardım et ne olur. Tamam ya, gerçekten yardım etme zamanı. Ama popetim zaten yok ki. Ya nasıl cüret edersin hırsız? Hadi ama bu sadece bir şakaydı.
Come on!
Yaşasın, bu bir iPhone. Böyle bir şey hayal ettiğimi nereden bildiniz? Benim de iPhone'um var ama biraz garip bir renkte. Kahverengi iPhone'ların olduğunu bilmiyordum. Excuse me? Tabii ya, o çikolatalı. İkimiz de çok şanslıyız. Sana çok lezzetli olacak. Evet, bu iPhone ne kadar lezzetli olduğunu çabucak kontrol etmek istiyorum. İçimden bir ses onun sadece inanılmaz olacağını söylüyor. Evet öyle. O inanılmaz. Sen de öyle bir şey hiçbir zaman almayacaksın. Bu arada da gerçek iPhone'un nasıl? Fena değil. İyi benimki de. Onun yardımıyla ben lezzetli bir yemek yiyebilirim. Bak, yemeklerin masaya gelmesini sağlayabilirim. Vay canına, bu gerçekten işe yaradı. Eğer bu bir kez işe yaradıysa demek yine yarayacak. Belki de sen bana da bir şeyler alabilirsin. Bunun sana hiçbir şeyi yok yani. Hayır, benim için çok az. En azından bir tane lütfen. Aa! Yok, ben hamam böceği yemeyeceğim. Bırak onu Diana halletsin. Diana al, kendine bir şeyler al. Hayır, hamam böceği istemiyorum. Ondan uzak tut beni. Ha? Bu çok İğrenç. Sonunda uçup gitti. Şimdi asla geri dönmeyecek. Hayır, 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 hayır. Git buradan lütfen. Sanırım ölüyorum. Tutun beni. Nasılsın? Ay, önemli olan şu ki hamam böceği artık yok. O zaman lezzetli yemeklere başlayabiliriz. Darada kanalımızda her zaman böyle lezzetli ve iştah açıcı meydan okumalar bulabilirsiniz. Çikolata ve diğer pek çok lezzetli yemek sizi bekliyor. Öyleyse bizimle kalın.